Herkese merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden derslerimize bomba gibi devam ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, şu ana kadar anlattığım derslere baktığınızda işte kavramsal beceriler diyoruz, alt başlıkları var, değineceğiz diyoruz. İşte efendim programlar arası bileşenler diyoruz. Bunların içinde farklı farklı başlıklar var diyoruz. Bu ders bizim için ya hocam hangi başlığın altında ne var? Ne ile ne bir arada? Hangi başlıklar hangi konuda gibi soruları olan öğretmenlerimizin zihnindeki soruları bitirecek olan ders benim de en heyecanla beklediğim ders. Neden? Bir, öğretmen arkadaşlarımız hem bu dersi dinlediği zaman başlıkların yerini çok güzel oturtmuş olacak. Yani bundan önceki derslerde zihninizde bu neredeydi diye bir soru işareti varsa ya da benim bazen bilerek şu an değinmeyelim dediğim noktalar vardı ya, onlar yok olmuş, tamamen oturmuş olacak. Hem de daha anlamlı öğrenmeleri sağlayacağımız bir ders olacak. Yani bu ders esasında üstten bir bakış dersi, neyin nerede olduğunu tam oturtma dersi. Bu dersi yaptıktan sonra diğer konuların artık ince ince detayına gireceğiz. Gelin bakalım ne demek istiyorum. Arkadaşlar, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli artık içindekiler bölümüne, ortak metinde içindekiler bölümüne, anlatım bölümüne girdiğinde öğrenme çıktıları çerçevesi diye başlıyor. Tamam mı? Öğrenme çıktıları çerçevesinin altındaki başlıkları çok iyi bilmeniz lazım. 1. Kavramsal beceriler. 2. Fiziksel beceriler. 3. Eğilimler. 4. Alan becerileri. Tamam. Bak bunları çok ama çok iyi bileceğiz. Yani öğrenme çıktıları çerçevesinin içinde neler vardır dediğimde hepiniz bunları saymak zorundasınız. Yani öğrenme çıktıları çerçevesinden bahsettiğimiz zaman kafeye gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl yani? Bak, kavramsal beceriler, eğilimler, alan becerileri. Baş harflerine bak. K, A, F, E. Kafeyi sakın unutmuyorsunuz, tamam mı öğretmenlerim? Yani öğrenme çıktıları çerçevesi K, F. Kavramsal beceriler, fiziksel beceriler, eğilimler, alan becerileri. Bunlar aklımızdan sakın ha sakın çıkmıyor. Kavramsal beceriler de kendi içinde 3'e ayrılıyor. Bak bu başlıklandırmaları çok iyi bilin. Birazdan bunlarla ilgili soru da soracağım. Sınavda da soru bekliyoruz. Temel beceriler, bütünleşik beceriler, üst düzey beceriler. Bir önceki ders soru çözerken buraya bir selam vermiştik, hatırlayın. Evet, kavramsal beceriler, temel, bütünleşik ve üst düzey beceriler diye ayrıldı. Burada neyden bahsediyorduk biz? Bunlar soyut ve karmaşık fikirlerin artık eyleme dönüşünde karşımıza çıkıyordu. Bazıları daha temel, tabii ki daha basit. Bazıları biraz daha süreç bileşenleri istiyor. Bazıları daha da birkaç tane bütünleşik becerinin ve üst düzey başka becerilerin bir araya gelmesiyle oluşuyor falan filan. Onları konuşacağız. Bak, önce bu derste başlıklandırmayı öğreniyoruz. Şimdi Tahtaya bakmadan söylemeye çalışın. Tahtaya bakmadan söyleyelim. Evet. Öğrenme çıktıları çerçevesi kavramsal beceriler, eğilimler, fiziksel beceriler ve nereden oluşuyor? Alan beceriler, yani branşla ilgili becerilerden oluşuyor. Fiziksel beceriler güzel bir şey bu. Altında alt beceriler yok. Buraya girdiğimizde de konuşacağız birlikte. Bunlar daha çok psikomotor beceriler, fiziksel beceriler, kas koordinasyonu, kas gövde koordinasyonuyla alakalı. Eğilimler ne dedik? Yönelim, isteklilik, ilgi, tutum, becerileri tetikliyordu bunlar. Bunların alt başlıklarını bilmemiz lazım. Benlik eğilimleri, sosyal eğilimler ve entelektüel eğilimler. Tamam mı? Benlik eğilimleri, sosyal eğilimler, entelektüel eğilimler. Alan becerileri de aklınızda çok kolay olacak arkadaşlar. Öncelikle bir ortaokul öğrencisi olduğumuzu düşünelim. Oradaki dersleri bir yazalım. Tamam mı? Türkçe, karnemiz gibi düşünelim. Türkçe, matematik, fen, sosyal. Şimdi sanatla ilgili derslerimiz var mıydı? Vardı. Müzik, görsel ayrı ayrıydı ama onları sanat diye ele alıyoruz. Yani geniş alan şeklinde alıyoruz. Bak bu taktiği sakın unutmayın. Yani fen bilimlerini fizik, kimya, biyoloji demiyoruz. Direkt olarak fen diyoruz. Sosyali, tarih, coğrafya, felsefe diye ayırmıyoruz. Sosyal bilimler diyoruz. Sanatı görsel diye bilmem ne diye ayırmıyoruz. Müzik diye ayırmıyoruz. Heykel diye ayırmıyoruz. Sanat diyoruz. Sonra beden eğitimi. Bak beden eğitimi, oyun ve spor. Bilişim dersimiz var mı? Var. Bilişim. Teknoloji tasarım diye bir ders var mı? Var. Tasarım, din eğitimi ve öğretimi, yabancı dil alan becerileri ve yabancı dili destekleyici beceriler. Bak İngilizce demedik. Yabancı dil dedik. Arkadaşlar tefsir, fıkıh, hadis demedik. Din eğitimi ve öğretimi dedik. Teknoloji tasarım ya da işte robotik kodlama tasarım demedik. Direkt olarak tasarım dedik. Bilişim teknolojileri dedik. Bak bu. O zaman yine bakmadan söylemeye çalışalım. Gelin. Önce Türkçe, matematik, fen, sosyali yazdık. Harika. Bak toplamda 10 tane olacak bunlar arkadaşlar. Değil mi? Karıştırmayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Harika. Yanına ne ekledik? Bak 4 tane konuştuk. Sanatı ekledik 5. Bilişimi ekledik 6. Tasarımı ekledik 7. Dini ekledik 8. Yabancı dili ekledik 9. Bak İngilizce demedik, yabancı dil dedik. Beden eğitimi, oyun ve sporu ekledik 10. Bak ben mesela soru soracağım. Diyeceğim ki edebiyat var mı? Yok. Dil bilgisi var mı? Yok. Direkt olarak Türkçe. Müzik diye bir alan becerisi var mı? Yok. Tamam. Sadece üst başlık. Harika. O zaman tekrarlıyoruz. Tekrarlıyoruz.
Bayram, rica etsem şu an beyaz tahtayı verir misin? Bu ekran görünmesin. Beyaz tahtayı alalım. Evet, süper. Şu an beni görmüyorsunuz arkadaşlar. Bakmadan cevaplayacağız burayı. Arkadaşlar söyleyin bakalım. Öğrenme çıktıları çerçevesi deyince şifremiz neydi? Nereye gidiyorduk? Kafeye gidiyorduk. Kafe, kavramsal beceriler K, alan becerileri A, fiziksel beceriler F, eğilimler E. Harika. Şimdi kavramsal beceriler kaça ayrılıyordu? Söylemeye çalışın. Önünüzdeki kağıda bakmayın. Çok güzel. Temel, bütünleşik, üst düzey. Temel, bütünleşik, üst düzey. Harika. Kafenin A'sı. Alan becerilerine gidelim. Kaç taneydi? 10. Türkçe, matematik, fen, sosyal, sanat, beden eğitimi, tasarım, bilişim, yabancı dil ve din eğitimi ve öğretimi dedik. Ortaokul çocuğunun müfredatını, ders programını yazdık. Eğilimler kaç taneydi? 3 taneydi. Benlik eğilimleri, sosyal eğilimler ve entelektüel eğilimler. Tamam mı arkadaşlar? Bak söyleyebildiniz diye düşünüyorum. Geleyim Bayram. Geldim. İşte arkadaşlar bak öğrenme çıktıları çerçevesi diye başlık atıp tek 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 bunları birlikte işleyeceğiz. Ama emin olun böyle sorular gelecek. Başlıklandırma soruları da gelecek. Hangisi diyecek ki eğilim türlerinden biri değildir? Hangisi alan becerilerinden biri değildir? Yalnızca burayla bile dünya kadar soru yakalama imkanımız var. Tamam. Öğrenme çıktıları neydi? Bizim açıkça derste işlediğimiz noktalardı. Peki örtük hedeflerimiz, örtük mesajlarımız var mıydı? Hocam 150 kere anlattın. Vardı, öğrendik. Harika. Ona da ne diyorduk? Programlar arası bileşenler diyorduk. Her bir öğretim programını adaya benzetmiştik. Arada sular vardı, balıklar vardı. Balıklar olmadığı zaman, su olmadığı zaman adaların kıymeti yoktu. Aradaki bağlantıyı sağlıyordu. Örtük bir şekildeydi. Adada yaşayanların çok dikkatini çekmiyordu o. Çünkü alışmışlardı. İşte bizde de aynı mantık olacak arkadaşlar. Erdem değer eylem çerçevesi olacak. Sosyal, duygusal öğrenme becerileri olacak ve sistem düşüncesi olacak. Tamam mı? Okuryazarlık becerileri. Bunlar örtük hedefler, örtük yollarla öğrencilere kazandırılacak. Sosyal duygusal öğrenme becerileri yine benlikle başladık. Bak eğilimlerde de benlik vardı. Buradaki benlik becerileri. Sosyal yaşam becerilerimiz olacak. Bir de ortak, burada bütünleşik yazıyor. Bu yanlış. Ortak birleşik becerilerimiz olacak. Tamam mı? Ortak birleşik. Benlik becerileri, sosyal yaşam becerileri, ortak birleşik beceriler. Şimdi erdem değer eylem çerçevesinde de arkadaşlar burada çatı değerlerimiz olacak. Saygı olacak.
Sorumluluk olacak ve adalet olacak. Bunları konuşacağız. Bunlar çatı değerler. Tamam mı? Çatı değerler. Sonra bu konuyu işlediğimizde diyeceğiz ki huzurlu insan, huzurlu aile ve toplum, yaşanılabilir çevre. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bak 3 tane çatı değerimiz varmış. Adalet, saygı, sorumluluk. Adalet, saygı ve sorumluluk diyeceğiz. Ve konusu geldiği zaman şu an bilmeseniz de olur. Huzurlu insan, huzurlu aile ve toplum, yaşanılabilir çevre deyip erdem değer eylem çerçevesini birlikte göreceğiz. Hatta arkadaşlar ortak metinde geçmiyor. Geçmediği için soru gelme ihtimali çok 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 düşük. Ama değer öğretim yaklaşımları var. EKYS'de çıktığı için ben onlara da bir değineceğim. Tekrarlıyorum. Ortak metinde geçmediği için çıkma ihtimali düşük. Yeri geldiğinde konuşacağız ama onlara da değineceğiz. O zaman benim öğretmenlerim sosyal duygusal öğrenme becerilerini, benlik eğilim, benlik becerileri, sosyal yaşam becerileri ve ortak birleşik beceriler diye bilecek. Erdem değeri eylem çerçevesindeki 3 çatı değeri unutmayacak. Adalet, saygı, sorumluluk bunları unutmayacak. Sonra huzurlu insanı hedefliyoruz. Huzurlu aile ve toplumu hedefliyoruz. Yaşanılabilir bir çevreyi hedefliyoruz. Şimdilik diyecek, bırakacak. Tamam mı? Sonra sistem düşüncesi ve okuryazarlık becerileri. Arkadaşlar burada da öğrencilerin dünyada bir sistem düşüncesi olduğunu fark etmesi ve bazı okuryazarlık becerilerini de bu şekilde ele alması gerektiğini konuşacağız. Yani günlük hayatta okuryazarım derken ne anlıyoruz? Efendim işte temel bir şekilde yazıları okuyabiliyoruz, bize söyleneni yazabiliyoruz diye anlayacağız. Bu yazı yazmadaki okuryazarlık. Mesela dijital okuryazarlık, bilgi okuryazarlığı. Bunlar ne demek? Bilginin ne olduğunu, nasıl elde edildiğini temel şekilde bilmek, dijital okuryazarlık, dijital yetkinliklere sahip olabilmek temel düzeyde, finansal yetkinliklere temel düzeyde sahip olabilmek gibidir. Tamam mı? Toplamda 9 adet okuryazarlık becerisi Maarif modelinde tanımlanmıştır. Bilgi, dijital, 3 finansal, 4 görsel, 5 kültür, 6 vatandaşlık, 7 veri, 8 sürdürülebilirlik, 9 sanat. Ne olur dikkat. Maarif modelinde medya okuryazarlığı diye bir okuryazarlık yoktur.
Hocam ama 2025'te soru çıktı ve cevabı medya okuryazarlığıydı. Arkadaşlar o soru teknoloji sorusuydu. Ne olur cümlelerimi çok ama çok dikkat edin, olur mu? Maarif modelinde medya okuryazarlığına değinilmemiştir. Yani bu doğada medya okuryazarlığı yoktur anlamına gelmiyor. Bunun dışında yüzlerce okuryazarlık var arkadaşlar. Fen okuryazarlığı var, matematik okuryazarlığı var, çevre okuryazarlığı var, efendim ekosistemlerle ilgili okuryazarlıklar var. Hatta borsa okuryazarlığı, kripto okuryazarlık falan var, tamam mı? İşte bizim burada kastımız şu. Maarif modeli yazmış mı abi medya okuryazarlığı diye bir şey yazmamış. O zaman ben zaten soru da sordum. Şimdi çözeceğiz birlikte. Maarif'te hangi okuryazarlık yoktur? Al, medya yoktur. Fen yoktur. Matematik yoktur. Maarif'te yazmamış bunu. Bu doğada olmadığı anlamına gelmez. Soru köklerini ne olur dikkatli okuyalım. Çünkü o soru kökünde şöyle hatalar oldu. Bazı arkadaşlarımız soru kökünde maarif yazmadığına dikkat etmedi. Hocalar maarifte medya yok demişti diye düşünüp soruya atlayanlar oldu maalesef arkadaşlar. Bana da mesajlar geldi. Hocam soru hatalı değil mi falan. Soru hatalı değil. Çünkü soru kökü maarif modeline göre sormuyor. Maarif modeline göre sorulan bir okuryazarlık sorusunun cevabı medya olamaz. Fen olamaz, matematik olamaz. Gördüğünüz gibi önünüzdeki defterde de gördüğünüz gibi biz onu zaten ortak metne göre hazırladık. Arkadaşlar okuryazarlık becerileri maarifte görüldüğü gibidir. Tekrarlıyoruz. Bilgi, dijital, finansal, görsel, kültür, vatandaşlık, veri, sürdürülebilirlik ve sanat. Bunların her biriyle ilgili kısa kısa yeri geldiğinde konuşacağız. Şu an tekrarlıyorum. Programlar arası bileşenleri ayıralım. Hatta burada da şunu yapalım. Bayram yine beyaz tahtaya geçelim. Bakalım akılda kalmış mı? Geçtik. Evet, programlar arası bileşenleri kaça ayırıyorduk? 3'e ayırıyorduk. 1. Sosyal duygusal öğrenme becerileri. 2. Erdem değer eylem çerçevesi. 3. Sistem düşüncesi. Sosyal duygusal öğrenme becerileri, benlik becerileri, sosyal yaşam becerileri, ortak birleşik beceriler diye ayrıldı. Erdem değer eylem çerçevesinde 3 tane çatı değer var. Adalet, saygı ve sorumluluk dedik. Huzurlu insanı, huzurlu aileyi ve toplumu, yaşanılabilir bir çevreyi istiyoruz. Sistem düşüncesinde de okuryazarlık becerileri geliştiriyoruz. Hangi okuryazarlıkları geliştiriyoruz? Finansal okuryazarlık, bilgi okuryazarlığı, dijital okuryazarlık, veri okuryazarlığı, sürdürülebilirlik okuryazarlığı, kültür okuryazarlığı, vatandaşlık okuryazarlığı, sanat okuryazarlığı ve görsel okuryazarlık gibi okuryazarlık becerilerini geliştiriyoruz. Toplamda 9 adet. Tamam. Gelebiliriz Bayram. Teşekkür ediyorum. Geldik. Sonra öğretme öğrenme yaşantıları var. Arkadaşlar öğretme öğrenme yaşantılarını da kısaca bir hemen konuşalım. Bir, temel kabullerimiz var, tamam mı? Bu temel kabuller şu. Diyelim ki Bayram öğretmen derse girdi.
7. sınıfta derse girdi. 7. sınıftaki öğrenciler Bayram öğretmenin dersiyle ilgili neleri biliyor olmalı? Neleri bildiğini kabul ediyoruz o çocukların. Hangi bilgileri bildiğini kabul ediyoruz. Tamam mı? Bunlar temel kabuller. Peki biz onları biliyor kabul ediyoruz da öğrencilerin gerçekten bildiği anlamına geliyor mu acaba? Bilmiyor da olabilirler mi? Olabilirler arkadaşlar. Tamam mı? Mümkündür. Olabilirler. Mesela bazen hocalar ders anlatır şey der. Çocuklar sizin de bildiğiniz gibi Rusya ile Amerika arasındaki soğuk savaşın sonuçlarından biri buydu. Hocam bilmiyorum ki ben. Yani bizim de bildiğimiz gibi de yok. Hatta bazen biz de derste yapıyoruz ya. Arkadaşlar üniversitede öğrenmişsinizdir böyle böyle. Siz içinizden diyorsunuz ki vallahi hocam öğrenmişsinizdir diyorsun da yemin ediyorum hiçbir şey öğrenmedik. Hep uzaktan eğitimde pandemide geçti falan diyorsunuz değil mi? İşte bu temel kabul. Bildiğinizi varsaydığımız ama bilmiyor olabilirsiniz. Bilmiyorsunuz diye ne yapacağız? Sen eğitim, öğretim ortamından uzaklaş mı diyeceğiz? Hayır. Var mı bunlar? Biliniyor mu, bilinmiyor mu diye ön değerlendirme yapacağız. Yani bildiklerinizi düşündüğüm temel kabullerim. Peki bildiğini düşündüğümü biliyor mu gerçekten? Ön değerlendirme sürecini gerçekleştireceğiz. Yoksa onları tamamlayacağız. Varsa derse devam. Köprü kurma. İlişki kurmadır. Konular arasında, dersler arasında bağlantı kurmadır. Ders içinde ya da farklı derslerle bağlantı kurmadır. Ya da derste öğrendiğin konuyu gerçek yaşama aktarmaktır ki bu daha doğru. Yani çocuğun okulda öğrendiği toplama çıkarma işlemini markette para üstü hesaplarken kullanabilmesiyle ilgilidir. Tamam mı? Hayatilik ilkesi var ya ÖYT'de. Aynen de o işte. Hayatilik ilkesiyle ilgilidir. Ya da çocuğun fotosentezi fen dersinde öğrenip evinde bitkileri ışık alan yerlere daha yakın konumlandırmasıyla ilgilidir. Tamam mı? Bu. Köprü kurdu. Hayatıyla köprü kurdu. Öğretme öğrenme yaşantıları da dersin artık işlenişidir. Ne dedik burada, neler vardı? Bağlam temelli öğrenme vardı, proje vardı, sorgulama vardı, işbirlikli öğrenmeler vardı. Gökçer Hocam detaylı detaylı anlatmıştı. Farklılaştırmada ne demiştik? Geride kalan öğrencilerimiz var. Onlara destekleme yapalım. İlerideki öğrencilere de zenginleştirme uygulamaları yapalım demiştik. Bunu da detaylıca ileride yine göreceğiz. Program dışı etkinliklerde de sosyal sorumluluk projeleri var demiştik. Çevre, hayvanlara destek, yaşlılarımıza saygımızı sunmak gibi projelerden bahsetmiştik. Hayat boyu öğrenme de kendimizi yalnızca okulda, okul çağında değil, ömrü billah geliştirmekle ilgiliydi. Tamam mı? Bak bence güzel oldu arkadaşlar bu ders. Neyin ne olduğunu güzelce gördünüz. Başlıkların altındaki Alt başlıkları gördünüz ve bunun devamında ne olacak? Bir sonraki derste öğrenme çıktıları çerçevesi diyeceğim, kavramsal beceriler diyeceğim, başlayacağım anlatmaya. Sonra fiziksel beceriler, sonra eğilimler, sonra alan becerileri bitecek, sonra bu tarafa geçeceğiz falan devam edeceğiz. Tamam. Hadi bakalım. Buradan bile ne kadar soru çözebiliriz onu beraberce görelim. Değerli atanacak, önce akademiye girecek, sonra da atanacak öğretmenlerim. Hangileri eğilim türüdür? Hadi bakalım. Arkadaşlar eğilimler. Hiç tahtaya bakmadan söyleyin. Kaç taneydi? 3. 1. Benlik eğilimleri vardı. Doğru mu? Güzel. 2. Sosyal eğilimler vardı. Neler olduğunu bunları konuşacağız arkadaşlar. Şu an sadece bu kadarını bilin. Vallahi fazlasıyla bile yeter. 3. Entelektüel. Entelektüel eğilimlerimiz vardı. Benlik var, sosyal var, entelektüel var. Cevap Edirne. Bakın böyle bir sorunun gelme ihtimali var mı? Elbette ki var. Hangisi eğilim türlerinden biridir, değildir diye sorabilir. Buyurun. Okur yazarlık becerilerinden biri değildir. Dijital vardı, veri vardı, bilgi vardı, sürdürülebilirlik vardı, vatandaşlık vardı, kültür vardı, bilgi vardı, sanat vardı, görsel vardı. Bir de bunlar vardı. Ne yoktu? Medya yoktu. Ama dikkat edin, maarifte yok. Bak soru kökü ne diyor? Türkiye yüzyılı maarif modeline göre diyor. Eğer ki doğada böyle bir okuryazarlık türü var mıdır yok mudur deseydim, elbette ki medya okuryazarlığı diye bir okuryazarlık vardır. Önemli bir okuryazarlıktır. Ama maarifte adı tanımlanmamıştır. Evet. Alan becerilerinden biri değildir. Türkçe vardı, sosyal vardı, fen vardı, matematik vardı, beden eğitimi, oyun ve spor vardı, din eğitimi ve öğretimi vardı, yabancı dil ve yabancı dil destekleyici beceriler vardı, sanat vardı, bilişim vardı değil mi arkadaşlar? Matematik vardı, fen, sosyal vardı ama İngilizce yoktu. Yabancı dil vardı. Yabancı dil demişti. İngilizce diye belirtmemişti. Almanca da olabilir, Fransızca da olabilir, İngilizce de olabilir, Arapça da olabilir. Her biri olabilir. 10 tane alan becerimiz vardı değerli arkadaşlarım. Evet, hangileri sosyal duygusal öğrenme becerilerindendir? Sosyal duygusal öğrenme becerilerini hemen konuşalım. 1. Benlik becerileri. 2. Sosyal yaşam becerileri. 3.
Ortak, birleşik beceriler. Tamam. Yani renkten dolayı görmüyor olabilirsiniz de ben bir daha söylemiş olayım. Benlik becerileri, sosyal yaşam becerileri. Hatta bunu da kırmızı yapalım. Benlik becerileri, sosyal yaşam becerileri, ortak ve birleşik beceriler. Bunların detayına da ileride elbette ki gireceğiz. Temel, üst düzey yok. Bunlar kavramsal becerilerde. Analojik başka bir şey. Bunu geçin. Türkçe yok. Benlik var. Gördünüz mü? Bakın üst başlıkları bilmek bir defa size bir özgüven kattı. Hele ki geçen yılki soruları görünce hocam biz şu an bile soruları çözeriz. Şu an girsek marifi fulleriz gibi bir duygu bile gelmeye başladı. Özgüven geldi. Bütününü bilen parçalardan korkmaz. Bütününü bildiğin zaman parçalar zaten harika bir şekilde oturacak. Bu sayede gerçekten çok güzel halledeceğiz ve mariften soru kaçırmayacağız arkadaşlar. Kaçırmayacağız. Evet, bitmiş. Değerli öğretmenlerim, vaktinize sağlık, emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Yoruluyorsunuz, normal. Umutsuzluk oluyor bazen, gerçekten normal. Ama hep dediğim gibi öğrencilerinizi düşünün, verdiğiniz emekleri düşünün. Evet, çoktan hak etmiş olduğunuz kadrolara kavuşmak için bu kadar uğraşmak yorucu mu? Yorucu. Ama gerçekten sonu çok büyük mutluluk verecek. Sonu gerçekten çalıştığınıza değecek. Sakın ama sakın pes etmeyin. Arkadaşlar unutmayın. Biz dağa tırmanıyoruz. Durduğumuz zaman geri düşeriz. Yani düz yolda gitsek durduğumuz yerde sabit kalırız. Hadi gene iyi. Ama dağa tırmanıyoruz. Ya yükseleceğiz ya düşeceğiz. C seçeneği yok. İkisinden biri. O yüzden çalışıyoruz, mücadele ediyoruz, emek veriyoruz ve sonunda başarıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kal Türkiye. Görüşürüz.